Sürekli esneme, isteksiz bir ruh hali, yataktan çıkmak istememe durumu. Uzmanlar erken yatmasına ve sekiz saat uyumasına rağmen tüm gün yorgun hisseden insanların önerdikleri dokuz adımı uygulayarak tekrar enerjik hissedebileceklerini söylüyor. Tüm gün uykulu hissettirmesi neredeyse garanti olan ve hepsi günün ilk saatinde meydana gelen çok yaygın dokuz kötü alışkanlık var. Bu alışkanlıkların birden fazlasını devam ettiren kişilerin çalışma saatlerinde yorgunluktan şikayet etme olasılıkları daha yüksek. İşte yorgun hissetmenize sebep olacak dokuz alışkanlık.
Bunlardan en önemlisi sabah uyanmak için kurduğunuz alarmları ertelememek. Alarm ertelemek hiç bitiremeyeceğiniz bir uyku döngüsünün başlamasına neden oluyor. Uyanır uyanmaz cep telefonlarınıza bakmamanız da oldukça önemli. Gözlerinizi açtıktan hemen sonra telefonlarınızı asla kontrol etmemelisiniz.
Bir diğeri esnemek. Gece boyunca boşta ve açıkta kalan kaslar ve eklemler için her sabah gerici hareket yapmak gerekiyor. Sabahları ilk iş olarak kahve içmek, günün geri kalanında kendinizi yorgun hissetmenize neden olabilir. Bunun yerine ilk olarak su için. Ve kahvaltı.
Kahvaltının önemine değinen uzmanlar, gün ortası çöküşüne yol açabilecek yüksek şekerli besinleri tercih etmek yerine daha dengeli bir şeyler yemenin önemini vurguluyor.
Uzmanlara göre kahvaltıda asitli yiyecekler tükettiyseniz bu özellikle zararlı. Kahvaltıdan sonra diş ipi kullanmak veya diş fırçalamak için en az yarım saat beklemek en iyisi. Araştırmacılar sabahları yatağınızı toplamak gibi olumlu alışkanlıklar geliştirmenin gün içinde daha yüksek üretkenlikle bağlantılı olduğuna inanıyor. Sıcak duş çok faydalıdır. Ancak uyku uzmanları ritüeli akşama bırakmanızı tavsiye ediyor çünkü kendinizi rahat hissetmenize ve uykuya dalmanıza yardımcı olur.
Uzmanlar duş almalı. Duş ayrıca uykuda bir tercih olduğu görüşünde.
Soğuk bir duş daha hızlı uyandırır ve gün içinde kendinizi zinde hissetmenizi sağlar. Uzmanlar kendinizi ışıktan ne kadar uzun süre uzak tutarsanız o kadar uzun uykulu hissedersiniz. Işık eksikliği vücudunuza hala gece olduğunu söyler ve bu da sersemliğe yol açar diye de uyarıyor.